Hayır. Kaç kaç kaç. Bitme lütfen. <clears throat> Bitme lütfen, bak iki kere şarj ettim seni. 79 ne? Değiştirmek lazım bir yere girip ya. Abi işim var dersin. Evet arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Piggy oynuyoruz. Bir tane yaratıktan kaçmaya çalışıyor herkes. Evet, diğer oyuncuları görüyorsunuz. Biz de bu karakteriz. Yalnız alan çok dar. Şu oyuncular bir kayboldular. Bakın görüyor musunuz? Evet şu an. Evet, bir şuradan geçebilirsem. Roblox için aslında ayrı bir kanal açıp açmama konusunda biraz kararsız kaldım arkadaşlar. Yani bilmiyorum, Roblox bu kanalda tutarsa Buradan devam ederiz Roblox'a ve GTA için ayrı bir kanal açarız. GTA'dır, simülasyon oyunlarıdır. Bu tarz oyunlar için. Ve bir tane de arkadaşlar böyle edit türü içerikler için açmayı düşünüyorum. Shorts'tur, edit'tir. Roblox'u buradan çekeceğiz. Alan çok dar. Bakın şurada sohbet yeri var ama hepsi yabancı. Bakın oyuncuları ya size Piggy'yi göstermek istiyordum ama şu an göremiyorum kendisini.